Bağımsız Türkiye Partisi hakkında da ne diyor? Miras konusunu söylüyor. Babasından miras olarak parti devralıp siyasetçiyim diye utanmadan gibi öyle bir ifade kullanıyor. Bağımsız Türkiye Partisi eğer parti nasıl kurulur, nasıl işletilir, nasıl siyasi çalışmalar yapılır, bakan olduğunuz halde, milletvekili olduğu halde bilmiyorsanız size tekrar öğretelim Sayın Varank. Bağımsız Türkiye Partisi bu ülkede seçime girme hakkı olan on on bir partiden bir tanesidir. Bütün ilçelerde, bütün illerde teşkilatlanmaları vardır, delegeleri vardır, M Y K'sı vardır, başkanlık divanı vardır. Dolayısıyla bir çadır partisi değildir. Kurultaylarla ve kongrelerle beraber genel başkan belirlenir. Efendim M Y K hakeza belirlenir. Yani e, bunların hepsi devlet bünyesinde yapılır. Yani devletin koordinatörlüğünde yapılır, izniyle yapılır.
Ve hep de böyle olmuştur.
Hükümet komiserinin önünde yapılır, oylarla yapılır. Dolayısıyla siz hem siyasete hakaret ediyorsunuz, hem Bağımsız Türkiye Partisi'nin delegelerine hakaret ediyorsunuz, seçmenine hakaret ediyorsunuz, teşkilatlarına hakaret ediyorsunuz. Bağımsız Türkiye Partisi liderini seçen bu bir miras değildir. Bağımsız Türkiye Partisi liderini seçen Bağımsız Türkiye Partisi'nin delegeleridir. Aday gösterenler başkanlık divanıdır, M Y K üyeleridir. Ve dolayısıyla e, demokratik bir kurum olarak Bağımsız Türkiye Partisi liderini seçmiştir. Ve çok da güzel seçmiştir, çok da doğru seçmiştir. Bu üç yıllık siyasi dönem içerisinde birçok başarıyı imza atmıştır. Ve oylarını Bağımsız Türkiye Partisi'nin sıfır nokta beşlerden sıfır nokta altılardan yüzde üçlere dörtlere kadar da çıkarmıştır. Milyonlarca seveni olan bir genel başkandan bahsediyoruz. Dolayısıyla e, bu tür çamur atmalar, bu tür iftiralar, bu tür hakaretler zaten siyasete yakışmaz. Artı ne Profesör Doktor Haydarbaş Bey'e bu çamurlar tuttu ne de e, efendim onun kurduğu Bağımsız Türkiye Partisi ve bugünkü liderine o çamurlar bir iz bırakır ya da tutar. Bunu da baştan söyleyelim. Bunların hepsi geriye döner. Sahibini bulur, üzülen bu iftiraların sahibi olur.